Merhaba arkadaşlar. The Simple Present Tense yani geniş zaman konusuna kısaca bakalım. Aşağıdaki şemalarda Simple Present Tense'te olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinin kurulumunu görüyoruz. Olumlu cümle kurulumunda subject artı fiile s ya da es takısı getirilmiş olarak. Burada dikkat edilmesi gereken konu arkadaşlar, fiile s ya da es takısı sadece özne he, she ya da it olduğunda gelir. Diğer öznelerde fiile s ya da es takısı gelmez. Örnek verelim. I do my homework every day. Her gün ev ödevimi yaparım. Gördüğünüz gibi fiil özne I olduğu için burada do yapmak fiili s ya da es takısı almadı. Alttaki cümlede she does her homework every day. O her gün ev ödevini yapar. Gördüğünüz gibi özne she olduğu için do fiiline es takısı geldi ve does oldu. She does her homework every day. O her gün ev ödevini yapar. Olumsuz cümlede subject artı don't ya da doesn't artı verb şeklindedir. Kök halinde fiil. Örnek: I don't do my homework every day. Her gün ev ödevimi yapmam. Subject I artı don't geldi. Hangilerinde don't geliyor? Hangi öznelerde? He, she, it hariç diğer öznelerde don't geliyor arkadaşlar. He, she, it'te doesn't gelir. Alttaki cümleye bakalım. She doesn't do her homework every day. O her gün ev ödevini yapmaz. Gördüğünüz gibi doesn't yardımcı fiili geldi. Soru cümlesinde ise do ya da does başa gelir. Daha sonra özne, daha sonra da fiil takip eder. Do I do my homework every day? Her gün ev ödevimi yapar mıyım? Does she do her homework every day? O her gün ev ödevini yapar mı? Özne she olduğu için does geldi soru cümlesinde başa. Simple present tense'te özneye göre fiile s ya da es takısı gelebilir. Özne I, you, we, they olduğunda fiile s ya da es takısı gelmez. I run every day. Her gün koşarım. Gördüğünüz gibi fiil geniş zamanda kök halinde. Öznemiz I olduğu için hiçbir takı gelmedi fiile. Sadece run, koşmak fiili kök halinde kullanıldı. You get up early every morning. Sen her sabah erken kalkarsın. We play football in the garden. Biz bahçede futbol oynarız. They go to school by bus. Onlar okula otobüs ile giderler.
Özne he, she ya da it olduğunda ise fiile s ya da es takısı gelir. Örnek: He does his homework every day. O her gün ev ödevini yapar. Gördüğünüz gibi do yapmak fiiline es takısı geldi ve does oldu. She gets up early every morning. O her sabah erken kalkar. Simple present tense'te olumlu cümlelerde özneye göre don't ya da doesn't kullanılır. Özne I, you, we ya da they olduğunda don't kullanılır. I don't run every day. Her gün koşmam. You don't get up early every morning. Sen her sabah erken kalkmazsın. We don't play football in the garden. Biz bahçede futbol oynamayız. They don't go to school by bus. Onlar okula otobüs ile gitmezler. Gördüğünüz gibi özneler burada I, you, we, they dört tane cümlede. Ve yardımcı fiil olarak ne kullandık? Don't kullandık. Özneler he, she, it olursa doesn't kullanılır. Özne he, she ya da it ise doesn't kullanılır. He doesn't do his homework every day. O her gün ev ödevini yapmaz. She doesn't get up early every morning. O her sabah erken kalkmaz. Simple present tense'te soru cümlelerinde özneye göre cümle başına do ya da does gelir. Özne I, you, we ya da they olduğunda do kullanılır. Örnek: Do I run every day? Her gün koşar mıyım? Do you get up early every morning? Her sabah erken kalkar mısın? Do we play football in the garden? Bahçede futbol oynar mıyız? Do they go to school by bus? Onlar okula otobüsle mi giderler? Gibi. Özne he, she, it olduğunda ise soru cümlelerinde does kullanılır. Does he do his homework every day? O her gün ev ödevini yapar mı? Does she get up early every morning? Gibi. O her sabah erken kalkar mı? Örnek cümleler verelim. Olumlu, olumsuz ve soru cümlesi şeklinde sıralama olsun. Olumlu cümle: She brushes her teeth every day. O her gün dişlerini fırçalar. Gördüğünüz gibi burada öznemiz bu cümlede she olduğu için fiile es takısı geldi. Brush fiili brushes oldu. Olumsuz cümlede ise she doesn't brush. Gördüğünüz gibi özne she olduğu için doesn't olumsuz yardımcı fiili geliyor ve fiil kök halinde kullanılıyor arkadaşlar. Buraya dikkat edin. She doesn't brush her teeth every day. O her gün dişlerini fırçalamaz. Soru cümlesinde ise does başa geldi ve fiil yine kök halinde kullanıldı. Does she brush her teeth every day? O her gün dişlerini fırçalar mı? Gördüğünüz gibi Simple present tense'te olumlu cümlelerde özne he, she, it olduğunda sadece olumlu cümlelerde fiile s ya da es takısı gelir arkadaşlar. Özne he, she, it olsa da olumsuz ya da soru cümlelerinde fiile kesinlikle s ya da es takısı gelmez. The cats sleep on this couch. Kediler bu kanepede uyurlar. Neden sleep'e s takısı gelmedi? Çünkü the cats çoğul ve they öznesi yerine geçtiği için sleep kullandık. The cats don't sleep on this couch. Yine aynı şekilde cats çoğul olduğu için they öznesi yerine geçtiği için doesn't değil don't kullandık. The cats don't sleep on this couch. Kediler bu kanepede uyumazlar. Soru cümlesinde do başa koyduk. Do the cats sleep on this couch? Kediler bu kanepede uyurlar mı? The cat sleeps on this couch. Kedi bu kanepede uyur. Burada da sleep fiiline s takısı geldi. Neden geldi? Çünkü the cat tekil özne, tek bir kediden bahsediyor. It öznesinin yerine geçiyor. Bu nedenle the cat sleeps on this couch diyoruz. Olumsuz hali, olumsuz cümle. The cat doesn't sleep on this couch. Gördüğünüz gibi sleep kök halinde. Kedi bu kanepede uyumaz. Does the cat sleep on this couch? Yine soru cümlesinde de başa does getirdik. Neden does getirdik? Çünkü the cat tekil, it öznesi yerine geçtiği için. Ve fiile dikkat edelim. Soru cümlesinde ve olumsuz cümlelerde fiil kök halinde kullanılıyor. Kedi bu kanepede uyur mu? My father watches the news on TV. Babam TV'de haberleri izler. My father he öznesi yerine geçtiği için watch izlemek fiiline es takısı geldi. Watches oldu. Olumsuz cümle. My father doesn't watch the news on TV. Gördüğünüz gibi doesn't yardımcı fiil geldi olumsuz. Fiil kök halinde kaldı. Watch. Soru cümlesi yaparken fiilimiz my father he öznesi yerine geçtiği için does kullanıyoruz. Does my father watch the news on TV? Babam TV'de haberleri izler mi? Cemil pays the bills every month. Cemil her ay faturaları öder. Cemil tekil özne, he öznesi yerine geçtiği için pay ödemek fiiline s takısı geldi. Pays oldu arkadaşlar. Cemil doesn't pay the bills every month. Cemil her ay faturaları ödemez. Does Cemil pay the bills every month? Cemil her ay faturaları öder mi?
My father works on Sunday. Babam pazar günleri çalışır. My father doesn't work on Sunday. Babam pazar günleri çalışmaz. Does my father work on Sunday dediğimde babam pazar günleri çalışır mı anlamı vermiş oluyorum. We visit our grandparents every Sunday. Her pazar büyük anne babamızı ziyaret ederiz. Burada öznemiz we çoğul olduğu için fiil kök halinde kaldı. Visit, ziyaret etmek fiili kök halinde. S ya da es takısı almadı. Olumsuz hali we don't visit our grandparents every Sunday. Her pazar büyük anne babamızı ziyaret etmeyiz. Soru cümlesinde başa do geliyor. Do we visit our grandparents every Sunday? Neden do geldi? Çünkü öznemiz we, çoğul bir özne olduğu için. Do we visit our grandparents every Sunday? Her pazar büyük anne babamızı ziyaret eder miyiz? My sister and I go to the theater on weekends. Kız kardeşim ve ben hafta sonlarında tiyatroya gideriz. Burada da my sister and I çoğul özne olduğu için, we öznesi yerine geçtiği için biz anlamında fiilimiz go kök halinde kaldı arkadaşlar. My sister and I don't go to the theater on weekends. Doesn't kullanmıyorum çoğul özne olduğu için. Don't go to the theater on weekends. Kız kardeşim ve ben hafta sonlarında tiyatroya gitmeyiz. Soru yaparken başa do koyuyorum. Öznem çoğul olduğu için. Do my sister and I go to the theater on weekends? Kız kardeşim ve ben hafta sonlarında tiyatroya gider miyiz? İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın.